Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün size arkadaşlar kardeşimle korkunç asansör oynuyor.
Çılgın asansör.
Evet, çılgın asansör. Korkunç asansör diyorum ben, daha mantıklı.
Ben de korkunç asansör.
Arkadaşlar şimdi madem yeni video çekiyorsun da bu para ne diye sorarsanız, ben oyunu daha önceden oynamıştım. Oynamışlığım var oyunu. Ben de size tanıtmak istedim.
Arkadaşlar buradan bir şeyler alınıyor böyle.
Evet, arkadaşlar buradaki parayla mesela gördüğünüz gibi burada eşyalar alıyorsunuz. Mesela bu benim en, en çok kullandığım Enis çek Enis.
Arkadaşlar bu aşağı Robux'lu değil mi abi?
Evet, aşağıdaki Robux'lu. Yani buraya en az ünlü bir YouTuber'ın gelmesi lazım. Tabi siz bizi öyle yapmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 5 like.
En fazla Herapobi gelir buraya.
Yok, 2 like. Şimdi 5 çok fazla. 2 like bizim için yeterli. Şimdi arkadaşlar şuradan şunu alayım. Bak bunu da alayım, güzel. Şunu da alayım. Bu da hızlı koşmaya yarıyor. Şu da yarıyor da o da şimdi süreli ya. Şu da şunu da alayım. Bak kalkan. Ha bir de şunu alayım, canım azalırsa şey yaparım.
Ben niye bir şey alamıyorum? Aa bu ne?
Paran yok herhalde.
Bu ne? Ha? Bu ne lan?
Enis gel. Aa, oyun başlamış. Hadi koş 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 koş.
Arkadaşlar geçen oldu biliyor musun?
Ha.
Ben buraya atladım ve oyuna başlamadı arkadaşlar. Böyle bir şey yaşayanlar varsa oyundan çık geri yapsınlar.
Aa bu şey bir oyun var 51. bölge diye. Onun başlangıç noktası. Arkadaşlar ya merak etmeyin. Bir sonraki videoda orayı da tanıtacağız. Oo, oo. Lan Slenderman geldi. Allah, kaç kaç kaç.
Birinci bölümde görebildiğimiz Slenderman
Arkadaşlar eğer böyle taktikleri bilmek istiyorsanız mesela. Şimdi bu adam geliyor ya. Ne yapacaksınız biliyor musun? Aa şuraya böyle zıplayacaksınız. İçeri gireceksiniz. Bak ne geriye giderseniz ne bir şey yapamazsınız. Ben hazır gelmişken videoda mikrofon açık mı diye bir kontrol edeceğim. Oh, açıkmış. Vallahi ağlardım. Kayıt durma değil mi? Tamam. Bakalım ne oluyor. Sen öldün mü lan? <laughs> Hadi gel.
Abi ben az önce kardeşim.
Sen canlan şey canlı çekin. Aynen öyle. Ya bunun sesi niye bu kadar fazla ya? Şöyle şuraya. Heh, daha iyi değil mi? Bu ne? Bak bunu ilk defa görüyorum değil mi? Bu ne la? Labirent herhalde. Ne labirenti işte.
Herhalde. Ya da korkunç bir şey gelecek.
Allah.
Ananı doğru.
Evet, bunda ikimiz de hemfikiriz galiba Enis. Korkunç bir şey geldiğinde ikimiz de hemfikiriz. Ama ne gelecek işte o sıkıntı.
Hiçbir şey de göremiyorum ki.
Gel bakalım ne gelecek.
Enis oraya gitme. Bence oradan gelecek ha. Enis beni dinle bak. Çok kafana buyruk gidiyorsun ha. Canavar bir anda... Kaç. Run.
Abi.
Abicim gitmeyin orada. Manyak, manyak orada. Yeah.
Ama sesi kaçıyor.
Geliyor Enis. Enis kaç. Ağacın içeri gel. Kazandık.
Ya.
Ya ben şunu bir tık daha mı düşürsem ya? Sanki böyle iyiydi. Tabii etmek bir tık arttıralım. Heh. Aha. Enes arıyor.
Bizim kanki oluyor.
Dur bakayım. Enes seni arasana Enes abi tekrar. Allah. Abicim. Şuraya çıkayım. Heh, buraya girdik ya şimdi. Hadi ara biri. Hadi şimdi yakala yakalabiliyorsan. He. Geliyor. İstanbul beyefendisi mi? He yol işte beyefendi oldum dedim. Ne olsun?
Arkadaşlar şimdi Enes abimi arıyorum değil mi abi?
Az önce aradı da bir ara ulaşamadık. Neyse.
Enes abi videodayız videoda.
The Torch.
Enes abi. Videodayız videodayız. Video çekiyoruz.
Aşağı inersem nane yiyeceğim.
Evet.
Ben burada kalmam daha mantıklı bence.
Bana ne?
Merhaba.
Bu.
Enes sen de gel de hadi beraber oynayak. Video çekelim. Zaten videoda.
Kardeş video çekecek başka oyun bulamadınız mı?
Kardeş tanıtmak lazım.
Oğlum ben daha yeni çarşıdan geldim. 2 saattir oyuna giremiyorum. Babam da gördüm çarşıda.
He babam seni de görmüş. Onu anlatıyordu bize.
Babam kusarak gördü. Arkasında arabasını yaptı.
Evet.
Arkadaşlar bizim Enes pardon Enis diyorum. Enes.
Benim adım Enes.
Bizim Enis Discord'da olduğu için oyundan çıkmış.
Bana mikrofonu kapatmayın, konuşarak.
Zaten kardeş bizimkiler de seni merak
3 kişi.
5 oğlum 5 oğlum. Ne oldu?
Oğlum canlı yayında mısınız?
Ne canlı yayın oğlum? Ne alaka?
Oğlum canlı yayın çekmeyi bile bilmiyoruz.
Onu bilmiyorum işte.
Canlı yayın çekemezsiniz ki zaten 50 abone var.
<clears throat> Allah!
Aşağıya orası.
Bunu biliyorum.
Arkadaşlar eğer 2 tane daha abone olursam yüzümü göstereceğim.
Hayır, 10 abonede.
Evet.
Arkadaşlar 10 abonede yüzümüzü... Şaka yaptım.
Açtım.
Oğlum yüzümü gösterdim lan zaten ben. Yüzümü herkes biliyor.
Benim yüzümü bilmiyorlar değil mi?
Ama eğer şey yapardım böyle, eğer 10 aboneye ulaşırsak facecam videolar çekmeye başlayacağım.
Eğer abi benim yüzümü gördüler mi?
Aa, Enes de burada bak, arkadaşım bu işte. Benim can kitiştom.
Ebenin nikahı.
Can.
Ebeniz. <laughs>
Lan 2 tane gitar çaldım.
Lan! Aa. Aa.
Komik mi?
İlk başladığımız yer lan bura.
Lan he lan.
Ne?
Bir şeyler alacağım ben.
Enes oyuna gir Enes. Lan bu.
Ben oğlum bir şeyler
What?
Nerede?
alabiliyoruz. Gel abi. Bir şeyler alalım.
Aa oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? He.
He.
Mahmut Birader değil. Burada tüm canavarlar canlanıyor.
Enes çabuk şeyin tepesine çık Enes.
Çık.
Parkın tepesine çık. Buradaki canavarlar hepsi canlanıyormuş.
Video mu çekiyorsun şu an sen?
Evet. El Fatiha hadi bakalım.
Yerde.
Kardeş bu.
Bazıları bu arada buraya da girmek
Aşağıdakilere El Fatiha. Bak buraya.
Enes sen neredesin? Tepemde misin oğlum? Nerede? Enes burada, Enes yok.
Yok.
Ha burada mıydın? <laughs> Ekip toplandık. <laughs>
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Kamera.
He diyorum he.
Evet video çekiyoruz. He he. He inandı be. He he inandı be.
Neden bağırıyor?
Enes bağırma. Videodayım.
He inandı be. He he inandı.
Uy, mükemmel.
Enes abi sen de.
Oo, Among Us. İşte nane yedik.
Bu beyefendi.
İstanbul beyefendisi. Bismillahirrahmanirrahim. En yüksek Enes oldu. Ben Enes'in yanına gidiyorum.
Ne haber?
Ne haber kardeş?
Buraya ulaşırsa vallahi küfür ederim.
Oğlum ulaşıyor ki. Ya köşede köşeyi bilmiyor. Tepeme çıkan kim lan? Ya git lan.
Oğlum geçtim başından.
Yere bak kardeş.
Ulaşıyor mu?
Ulaşıyor tabii de.
Ananız.
Kanka adam da söyledim.
Yok bir. Ha, Roblox'ta Among Us'ta oynadık. Oğlum bu buraya gelecek ha, haberin olsun. <laughs> Adamla fake. <laughs>
Abi.
Yoksa benden çaldı.
Ben arkamda.
Bak oğlum bak.
Oğlum adamla fakeleşiyorlar. Ne?
Şak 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 şak.
Evet.
Şak şak şak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Among Us. Among Us'tan aynı mini var ya adama bir tane adam baka soktu adam ya. <laughs> Sesi iyi herhalde ya bence. Bence iyi. Allah. En başta durmak hiç güven değil. Enes ölmesi için 5 saniye var. Enes öleceksin ha. Adam bir geldi var ya Enes. Şuraya bir girdi.
Bana.
Ay çok korktum ha.
Bana. Bana.
Şuraya bir kolye takacağım. Bu ne eşref takacağım. Şöyle şu karakteri bir ara çanta bir şey takacağım.
Bana.
Beleş çanta var ya, onu takacağım. <laughs> Beleş.
Beleş çalıyor. Arkadaşlar.
Enes içeri gir.
Arkadaşlar siz Uzi yarı oynayabiliyor musunuz?
Sucure. Oğlum spoiler verme ya. Ya var ya az önce adam benim üstüme fırladı. Adam üstüme girdi bak. Kızdı adam. Adam kızdı ama fırladı. Yapmıyor. Tövbe tövbe. Adam nerede? Enes seni az önce görmen lazım. Adam üstüme fırladı lan. Öyle bir içeri girdi ki. FBI gibi.
Yürü git birader. Yürü git birader. Yürü git birader.
Ay.
Onların arasına gir. Oraya ben gireceğim.
He, Enes gene çıldırdı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir iki el daha atacağım, sonra videoyu kapatacağım. Bu elden sonra, bu el bittikten sonra bir el daha oynayacağım, ondan sonra kapatacağım videoyu. Bu tek kim de benim? Ay öldüm.
Ya ne oğlum? Ne işin var?
Bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve resulü. Adam dibimde duruyor. Ay.
Ben ne yapayım?
Üf. Çok korktum ha.
Baba.
Arkadaşlar var ya nane yiyorduk. Lan ben gene bakayım. Lan yeter ha Among Us.
Yeter Among Us, Among Us, Among Us, Among Us.
Oğlum az önceki ha mavi, ben siyah sandım.
Kırmızı impostor olunca güzel oluyor.
Impostor, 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 impostor.
Kırmızı olsa daha iyi olur. Her yer aydınlattık kardeş.
Patasto.
O yeri yemiş olur.
Patasto.
Oğlum herkes yeşil mi olacak diyor acaba? Bir diyor herhalde kırmızı, şu kırmızı. Ay üstüme çıkan kim lan? Ha, Enes'miş.
Ana.
Enes korkudan üstüme. İn lan aşağı. Enes. Sarı olmuş. Ve sarı olduğunu, sarının olduğunu ilk defa gördüm. Adam baka soktu.
Bak şimdi. Bak şimdi bana bak.
Nasıl?
Şak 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 şak.
Şak şak. Obelek. <laughs> Enes bir şeyler demedi.
Go back, go back, go back. Huh?
Baba şak şak yap.
Neyse arkadaşlar artık bir videoyu bitirme zamanı geldi. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Enis Gelvam, Türklordu kaç.